Ya eyyühellezine amenu tûbü ilallah tevbeten nasuha. Tevbe nasuh edin yani. Yani ne kadar günah işlerse tövbe edin.
Evet.
Tövbeler Allah kabul edendir.
Etmese sen kötü günah işle tövbe eder.
O
Var mı öyle şey? Adamın kocasını, karısı senecesi, şikayet öyle şey olur mu hocam?
ayrı mesele ya, o ayrı ya.
Ayrı bir sene ben onu araştıracağım, bulacağım.
<laughs> Ne diyor? Ya o bir sözdür, imtihandır.
Yok.
Her, her doğru her yerde söylenmez. Her doğru her yerde söylenmez.
Sen de şıklık var, değil mi?
Her doğru her yerde söylenmez.
Evet, doğrudur.
Anladın mı? Anlıyorsun değil mi?
Anlamaz olur mu?
Evet. Bunu anlatmak da zordu, anlamadım biliyorsun.
Ya yeter ulan yeter Allah'ını seversen.
Şimdi anlamay anlamayan anlatmak çok zordur.
He, çok zor.
Şimdi bunu anlatmak anlatmak çok zordur buna şimdi.
Ama bunu bir dürbün gözlerini de alsana Allah'ını seversen. Hele gözlere.
Anlamaz çünkü bu kafa şey.
Aha. Ha bu kadar.
Sen için nefes aşağı kalmıyor öyle ha.
He, evet. Hele bir baksana ona karşıya. Hele oraya bir baksana.
Ya.
Ula bir bak Allah'ın Hüseyin amına ya.
Gözlerim çok büyük daha şimdi.
<laughs>
<laughs>
Allah cümleden ayırmasın da.
Amin.
Ya nasıl sıcak ya, çok berbat ya.
Sıcağı boş ver ya. On altı havası var böyle. Ece bile değil ha.
Hı?
Ece bile değil.
Değil mi?
Vallahi değil ya. Ya ben hasta.
Elhamdülillah.
Neyse nasıl Ankara'da cehennem yanıyor ya.
Evet.
Ankara deli.
Bugün çok berbat ya.